Merhabalar. Bu videomuzda Modilayn ARD107 kodlu Kerim 2 kapak tek çekmeceli ürünün kurulumunu yapacağız. Tek paketten oluşuyor ürünümüz bu şekilde. Kerim 2 kapak tek çekmeceli ürün. Çok amaçlı dolaptır. Banyoda, mutfakta, her yerde kullanılabilir. Gördüğünüz gibi paketin bir bu baş kısmından, bir de bu baş kısmından bu şekilde fazladan iki tane parça çıkmaktadır. Bunların ürüne hiçbir ilgisi yoktur. Pakette koruma amaçlı olarak, kargoda zarar görmesin diye koruma amaçlı olarak konulmaktadır bu iki parça. Evet, vidalarımızı bu şekilde gruplandırdık tanıtım amaçlı. Bunlar en uzun vidalarımız. Montaj vidası olarak geçiyor. Büyük parçaları bununla birleştireceğiz. Bunlar kulp vidalarımız. 6 tane çıkıyor paketten. Bu şekilde 3 tane kulp için kullanılıyor. Bu küçük vidaları hem menteşede kullanıyoruz hem de raylarda kullanıyoruz. Aynı şekilde küçük vidaları hem menteşede hem rayda. Bunlar ayak vidalarımız. Ayak vidalarımız kulp vidalarına göre daha kısa. Diğerlerine göre zaten daha kısa ama bu vidalara göre de uzun. Gördüğünüz gibi ayak vidalarımız bu şekilde. Ayağımız. Bunları çekmecede kullanacağız. İki tane kavilya. Çivilerimiz var. Çivilerimizi kurulum bittikten sonra arka kontrplaya çakarken kullanıyoruz en son. Bunlar da seyyar raf pimlerimiz. Seyyar raflarımızı üzerine koyacağız bunların. Tapalarımızı kurulum bittikten sonra en son gözüken vidaların üzerine yapıştırıyorsunuz bunları. Ürünün estetik gözükmesini sağlıyor. İlk olarak kapaklarımızın menteşelerini ve kulplarını monte edeceğiz. Bu deliğe oturtuyoruz menteşeyi. Bakın iki tane işaret var. Bu işaret bu deliklere denk geliyor. En küçük vidaları kullanıyoruz. İki tane delikten en küçük vidalarımızı monte ettikten sonra bu aparatı buruna takıyoruz. Takarken vidalı kısmın arkaya gelmesine dikkat ediyoruz. Bazen girmeyebiliyor. Azıcık gevşetiverin vidayı. Öyle devam ettirebilirsiniz. Yine aynı şekilde küçük vidalarla iki tane vidayla menteşeyi sabitledik. Bu aparatı menteşeye takarken arkaya gelmesine dikkat ediyoruz. Girmemesi durumunda hafiften gevşetiverin vidayı. Öyle ittirin. Kulpumuzu monte edeceğiz şimdi. İki tane vida ile vidalarını zaten göstermiştik. 6 tane çıkıyor paketten. Menteşeli olan kısımdan vidaları atıyoruz. Bu şekilde.
Evet, bir tane kapağımızı hazırladık. Diğer kapağımızı da aynı şekilde, bu kapağı da aynı şekilde hazırlıyoruz. İki kapağımızı da bu şekilde hazır ettik. Menteşelerini ve kulplarını taktık. Şimdi çekmecemizi hazırlayacağız. Evet, çekmecemizi bu şekilde 5 tane parçayla oluşturacağız. Bunlar ön ve arka yüzleri, bunlar yanları, bu da çekmecemizin en ön yüzü. Şimdi kasamızı oluşturuyoruz. Montaj vidaları ile başlayacağız kuruluma.
Büyük delikler dışarı gelecek.
Evet. Evet, delikler dışarı gelecek. PVC'li kısım yukarı gelecek.
Delikler. Çünkü vidamızın başı buraya denk geleceği için
Evet. En uzun montaj vidaları ile başlıyoruz.
şöyle delik yerlerimiz hazır.
Evet, onlar karşılıklı zaten bunlarla denk geliyor vidanın ucu. Montaj vidaları ile devam ediyoruz yine. PVC'li kısımların üste gelmesine dikkat ediyoruz.
Çekmecemizin kasası hazır.
Evet, kasa kısmı bu şekilde hazırlandı. Evet, şimdi kavilyalarımızı takacağız. Tanıtımda göstermiştim kavilyaları. Bunları bu
Şuraya.
deliklere monte ediyoruz.
İlk önce buraya şöyle.
Evet, çok da fazla zorlayıp sonuna kadar çakmayın.
Yok, şöyle bir santim kalacak şekilde.
Evet. Evet, bu şekilde bir santim kalacak şekilde.
Şimdi kulbu takıyoruz.
Kulp vidalarımızı da göstermiştik zaten kapaklarda.
Kolumuzu taktık.
Evet.
Kolumuzu da şu şekilde.
Evet, kulpumuz da hazır.
Kolumuzu
Evet, şimdi bu parçamızı, ön parçamızı kasamıza monte edeceğiz. Bu vidaları kullanıyoruz. Kulp vidalarıyla aynı uzunlukta olan vidaları kullanacağız. Ayaklardaki vidalar değil.
şu
Evet, bunları oturtuyoruz önce bu deliklere.
kavilalar buraya gelecek. Şuradaki delik delmemizin maksadı kulp vidasının şu çıkıntısını içinde gizlemek.
Evet, içeri getirmek. Evet. İlk olarak şu kenardaki kavilyaları deliklere denk getiriyoruz. Hafiften tıklıyoruz elimize. O kavilyalar oturuyor. Oturduktan sonra bu kulp vidası ile aynı uzunlukta olan vidaları göz kararı birazcık içeriden 4 santim falan içeriden bu şekilde atıyoruz.
Tamamdır. Şimdi çekmece dibini.
Evet. Şimdi kontrplağımızı koyacağız. Beyaz kısmın, boyalı kısmın içe gelmesine dikkat ediyoruz. Sağdan soldan hizalıyoruz. Buraya sıfırlıyoruz.
İki taraftan aynı.
Evet. Küçük çivileri kullanıyoruz. Tanıtımda göstermiştik.
Buradan da iki taraftan aynı eşit yapıyoruz.
Evet.
Çekmecenin gönyeli olması için
Evet. Birer de ortadan atıyoruz. Birer de ortadan attıktan sonra çekmece kurulumu hazırlanmış oluyor.
atabilirler.
Bir tek rayları takmak kalıyor.
Şimdi raylarımız,
Şimdi bakın iki çeşit rayımız var. Biri bu şekilde Z şeklinde, biri de şu şekilde U şeklinde. U şeklinde. Buraya ilk önce Z şeklinde olanları monte edeceğiz. Tekerlekli kısmın yönüne bakıyoruz.
tekerlekler
Dışa gelecek şekilde.
tam dayanacak.
Evet, sıfırlıyoruz. Bunu sıfırladıktan sonra üçüncü delikten en küçük vidamızı atıyoruz. Menteşelerde kullandığımız vida kullanacağımız.
Evet. Çekmecemiz hazır. Bu şekilde. Evet, dolabımızın sağ yanı, bu da sol yanı. Şimdi burada seyyar raf pimlerimiz var. Bunların karşılık sonuna kadar delik değil, yarım delik. Bunlara seyyar rafları takıyoruz. Şimdi sağ yanla sol yanı ayırt eden özellik şu kenar PVC'si. Bakın burada PVC var, burada yok. Bunun da sağında var PVC. Bunun da bu tarafında yok. Raf pimlerini takıyoruz önce. Seyyar raf pimlerini. Bunlar zaten tam delik değil. Bakın bunlar tam delik. Onlar tam delik. O tam deliklerin altında ray işaretleri olur. Ray işaretleri bunlar. Orada da var. Çekmeceler kapağın altında oluyor.
Şu deliğin hemen altında.
Evet, bu deliklerin hemen altında. Tekerleği yukarı getiriyoruz. Bu şekilde takıyoruz.
Şuradaki bir bu tarafa.
Evet. Taktıktan sonra göstereceğim zaten onu. İşaret yoksa bu şekilde işaret.
Hayır, orada işaret var. Geniş olan yerde var. Bizde
Evet. Hizaladıktan sonra diğer yere küçük, bakın şöyle gösterelim.
budur.
Bunu buradaki ilk deliğe attık. Bunu da bu deliğe değil de, geniş deliğe değil de biraz daha dar olan deliğe attık. Burada hizaladıktan sonra buraya küçük bir çivi yardımıyla hiz koyuyorsunuz. Sonra küçük vida yapıyorsunuz. Bunda da yine ilk delikten attık. Sonra bakıyorsunuz hizaladınız. Hizaladıktan sonra şuradan küçük bir iz yapıyorsunuz orada çivinin ucu kaymasın diye. Yine küçük çivimizi atıyoruz oradan. Evet. Bu şekilde seyyar raf pimlerimizi taktık. Raylarımızı taktık. Sağ ve sol yan parçamızı bu şekilde hazırladık. Evet. Alt tabla, üst tabla ve ara bölme olmak üzere 3 tane rafımız var. Bunları sabitleyeceğiz sağ ve sol yan parçalara. Yine montaj vidası kullanarak sabitliyoruz. En uzun vidaları kullanarak. PVC'nin üste gelmesine dikkat edelim. Bundaki tek kuralımız bu. PVC üste gelecek. 3 parçamız da aynı.
Şöyle deliklerimiz var.
Delikler karşılıklı. Zaten her üründe böyle oluyor.
Evet, üst tablamızı sabitledik. Şimdi ara bölmemizi sabitliyoruz. Yine PVC üste gelecek şekilde vidanın ucunu buradaki deliklere denk getiriyoruz. Şimdi alt tablamızı yine aynı şekilde sabitliyoruz montaj vidalarıyla. Sol yanı şimdi sabitleyeceğiz raflarımıza. Şöyle hafiften bastırarak da hizalıyoruz.
Ayak takacağız. Montaj tamam.
Evet.
Ayaklar takacağız.
Şimdi kasa kısmımızı oluşturduk. Ayaklarımızı monte edeceğiz. Evet.
Tamam.
Ayakları monte edeceğiz.
Ayak vidaları.
Vidalarımız bu şekilde. Zaten başta da göstermiştik ayak vidamızı.
Şurada.
Sağ taraftan sıfır olmasına dikkat ediyoruz. Yukarıdan yarım santim falan aşağıda olabilir. Mühim olan sağ taraftan sıfır olması. Atacağımız vida araya girmesin diye. Evet, bir tane ayağımızı bu şekilde hazırladık. 3 tane vida ile attık. Sağ taraftan sıfır olacak. Diğer 3 ayağı da aynı şekilde kuracağız. Onları da mesela bu taraftakileri buraya sıfır yapacağız. Bunu takarken de buraya sıfır yapacağız. Boşluk bu şekilde üstten bırakılabilir. Alttan da bu kadar boşluk bırakılabilir. Diğer 3 ayağımızı da kuruyoruz. 4 ayağımızı da monte ettik. Gördüğünüz şekilde sağdan ve soldan sıfır. Arada üstte ve altta boşluklar var. Bu şekilde. Sıradaki işlemimiz kapakları ve çekmeceyi monte etmek. Kurmuş olduğumuz kasayı bu şekilde diktik. Şimdi çekmecemizi takacağız. Çekmeceyi takarken biz az önce teknik bir hata yapmışız kurarken. Sağı sola, solu da sağa takmışız raylarda. Bu şekilde olsun. Bakın tekerlek kısmı aşağıda kalacak şekilde. Eğer siz de bizimkinin aynısını yaptıysanız bu şekilde değiştiriverin lütfen. Sağı sola, solu sağa alaraktan değiştiriyorsunuz. Sonra tekerlekleri üst üste gelip getirip bu şekilde takıyoruz. Çekmece hazır. Şimdi kapağımızı takacağız. Kapaklarımızı. Zaten iki kapağımızı da hazırlamıştık. Raflarımızı sonra takarız herhalde.
Şöyle bir kağıt yardımcısıyla şöyle karton kağıt
Evet. Şimdi arada küçük bir boşluk kalması için, hani havada tutmamanız için böyle alta bir karton koyuyorsunuz küçük.
yardımcı bir kağıt parçası.
Delikler zaten işaretleri var. Denk geliyor. Yine en küçük vidaları kullanaraktan sabitliyoruz menteşeleri.
Kağıdımızı alabiliriz.
Evet, kapağımızı bu şekilde taktık. Bakın kapattınca böyle oldu.
Alt kapağımızı takalım.
Şimdi aynı şekilde alt kapağımızı da monte edeceğiz. İşaretlerimiz var zaten.
İşaretler.
Yoksa da alttan hafiften 1-2 milimlik bir boşluk bırakıyorsunuz. Alta bir kağıt koyabilirsiniz. Üstte olmadan.
Aynı kağıdı çekmeceyle kapak arasına konulabilir.
Evet. Evet.
Aynı kağıt şu çekmeceyle kapak arasına konulabilir.
Buraya da konulabilir. Yani bu şekilde bir boşluk kafidir. Altta koyacak yer yoksa üstte koyuverin o kağıdı.
Şimdi arkalık rafları takayım.
Evet. Tamam. Şeyden önce bir bilgi verelim. Arkalıktan önce. Şimdi menteşede şu vidalar kapağın yukarı ya da aşağı hareket etmesini sağlıyor. Bunları gevşetip birazcık yukarı kaldırabilir ya da birazcık aşağı indirebilirsiniz. Şu vidalar kapağı kapattığınızda şu aradaki kenardaki boşluğu ayarlamanızı sağlıyor. Bu tam denk geldi. Bazen içeride bazen dışarıda olabilir. Öyle durumda şu vidayı azıcık gevşetiyorsunuz. Zaten ne işe yaradığını anlarsınız. Birazcık gevşetip birazcık da sıkınca ne işe yaradığını anlarsınız. Onun haricinde küçük bir bilgi daha vereceğim. Arkalıkları takmadan önce bu bilgiyi vereyim. Belki ona göre monte edersiniz kapağı. Şimdi biz menteşeleri sol tarafa taktık. Yani kapağı bu şekilde taktık. Biz bu şekilde açılsın istiyoruz. Eğer siz bu şekilde değil de bu şekilde sağ tarafa açılsın istiyorsanız yapmanız gereken bu menteşeleri buraya monte etmeyeceksiniz. Şurada aynı iki tane işaret vardı ya burada. İki tane nokta vardı. Bunları aynı hizayı alıp yukarıdan bu tarafa koyup çivi yardımıyla işaret koyabilirsiniz. Şu burada.
Kapağı üst taraftan sıfır tutup olur.
Evet. Yani şu şekilde hiza da alabilirsiniz. Bu şekilde sıfırlıyorsunuz. Burada da sıfırlayacaksınız. Menteşeleri hemen buralara takacaksınız iki tane. Bu vesileyle bu şekilde sağdan sola değil de soldan sağa takılacak. Şey açılacak. Seyyar raflarımızı koyuyoruz. Koyarken PVC'li kısmı öne getiriverin.
Arkalık çakımını.
Evet, son işlem olarak arkalığımızı monte edeceğiz. Evet, arkalığımız bu şekilde iki katlı çıkmaktadır. Böyle açıyorsunuz. Şimdi arada bantla yapıştırılmış da olabilir ya da bu şekilde bir ara plastik parça da çıkabilir. Eğer bant yoksa arkasındaki bandı bir göstereyim. Bu şekilde bantlı değilse bu parça konulmuştur pakete. O zaman zaten araya birini sağına birini soluna taktığınızda kanal var zaten burada. Şöyle gösteriyorum kanalı. Bu kanala birini sağına birini soluna taktığınızda o şekilde çivilerle beyaz kısmın öne gelecek, dolabın içine gelecek şekilde çivilerle köşelerden monte ediyoruz. Sağdan soldan hizalıyoruz. Üstten alttan hizalıyoruz. İlk önce bir tane çivi atıyoruz. Alttan da bir tane çivi atıyoruz. Sağ üst ve sağ alttan birer tane çivi attıktan sonra dolabın ön tarafta kapağına bakıyoruz. Herhangi bir çaprazlık varsa ona göre elimizle dolabı itip ya da geri çekip hizalayıp üst sol vidamızı öyle atıyoruz. Sol çivimizi. Evet. Kalan çivilerin hepsini etrafına 10'ar santim, 15'er santim arayla kaç çivi varsa hepsini etrafına atın. Dolabın daha sağlam durmasını sağlayacaktır. Evet, ürünümüz bu şekilde. Hemen kapaklarını, çekmecesini açıp tekrar bir son olarak geriden gösterelim. Evet. Gördüğünüz şekilde. Şöyle genişten de bir çekelim. Kurulumumuz bitmiştir. Alışverişinizde Modilayn tercih ettiğiniz için teşekkür eder. Ürününüzü güzel günlerde kullanmanızı dileriz. Hoşça kalın.